Building assessment also for units. Biz unit için alalım.
Benim telefonda da isterseniz yapalım.
Ben ikiyi yapıyorum zaten şu an.
Little bit crack and on but not much. Yeah.
It's not
Fine line.
Görebilirsin, bayağı vurdular çünkü buralara.
It's not important that much.
Bayağı vuruldu yani.
Yeah, I agree.
2 milim falan herhalde. 2 milim.
It's actually pretty clean.
Diğer odam biraz şey ama boş ama.
If someone here would get hurt, right?
Yes.
So we got the detail, which is just remove this piece here, the plaster. We have a wire mesh.
Pardon. Hasar tespit incelemeleri yapmak üzere konutunuzu ziyarete geldik. Müsaadeniz olursa sormamız gereken bir iki soru var. İncelememiz gereken, konut içerisinde keşif yapmamız gereken noktalar var. Var mı? Gözle görülür bir çatlak vesaire.
Essentially, what we're doing here is to do a detailed assessment of the housing apartments. That's what we're doing it.
Burada Gaziantep Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisinde aslında binaların yeniden detaylı analizini yapmaya çalışıyoruz. Burada bizim fon olarak ortağımız, buraya getirmeye çalıştığımız fon USAID fonu. Burada Miyamoto ve Protek aslında bir ortaklık kurdu ve buradaki bütün çalışmayı da Türk mühendisler yapıyor bir yandan da. Ya burada aslında sadece mühendislik yapmıyoruz. Bir yandan da halkla konuşuyoruz, halkla iletişim kuruyoruz. Onlara aslında bu iletişimi aktarmaya çalışıyoruz. Onlara bir güven sağlamaya da çalışıyoruz. Ve bunu bütün Antep genelinde yapacağız. Ve hani bu anlamda bizim aktarmaya çalıştığımız projenin temel amaçlarından birisi de bu iletişim kampanyası.
People want to know what these cracks are. Are they safe to live?
Ya aslında buradaki en temel durum şu: iletişimi sağlayabilmek. Teknik personelle halkın iletişimi, evlerine girdiklerinde, inceleme yaptıklarındaki gördükleri çatlakların anlamını, hangilerinin sorunlu olacağını, hangilerinin güvenilir olacağına dair bu bilgiyi vermek zaten en temelde bu projenin amacı ve bu amacı o iletişimle sağlıyoruz. Ve eğer evin içerisinde herhangi bir hasar durumu varsa bu hasarla ilgili ölçümleri yapıyoruz ve bu ölçümlerin sonucunda keşif metraj tablosu da sunacağız. Bu da hane halkına o onarımı nasıl bir boyutta ne kadara yapabileceğini de gösterebilecek bir çalışma olmuş olacak. Bu da teknik bilgi birikim aktarımının ikinci aşaması. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi de ne yapacağını çok iyi biliyor ve bu anlamda bizi de yönlendiriyor. Bu Kapsamda biz binaların hepsini kontrol etmeyi ve bu kontrolü yaygınlaştırmayı ve genişletmeyi planlıyoruz. Bu şekilde de olacak gibi gözüküyor. Çalışmalarımız iki mahallede devam ediyor. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ile koordineli olarak belirlediğimiz, içerisinde birçok hasar grubunun aynı zamanda bulunduğu bir mahalleler seçildi. Bu mahallelerle başlanacak, bu mahalleler pilot olarak belirlendi ve sonrasında da hani bu mahalleler giderek genişleyecek ve daha fazla binaya bütün Gaziantep genelinde öncelikle bakanlığın yaptığı hasar tespit çalışmalarını temel alarak bunların son 3 aydaki yeni durumlarını da görebilmek. Bu süreçte sonuçta bir sürü artçı sarsıntı oldu. Bu durumlarda herhangi bir değişim var mı? Bunu görebilmek ve bir yandan da projenin temel amacı olarak insanlara teknik bilgiyi, birikimi, bu anlamda deneyimi ulaştırabilmek ve insanlara bu evlerine yeniden güvenle dönebilmelerini ve dönmüş olanlara da o evlerindeki ufak tefek de olsa gördükleri çatlaklarda ya da gördükleri ufak tefek hasarlarda güvenip güvenemeyeceklerine dair bilgi vermek. Şu an sahada bir sürü ekibimiz var. Yaklaşık 10 tane takım halinde dolaşıyor arkadaşlarımız. Zaten onları gördüğünüzde tanıyacaksınız. Baretleriyle, kimlikleriyle, işte yelekleriyle, ellerinde teknik eleman ekipmanlarıyla birlikte dolaşıyorlar. Evlere girdiklerinde öncelikle projeyi anlatıyorlar. Ne için geldiklerini anlatıyorlar. İzin istiyorlar evlerine girip inceleme yapabilmeleri için. Bu izin dahilinde binalara giriyorlar. Binaları öncelikle dışarıdan ve içeriden teknik olarak değerlendiriyorlar. Hasar durumunu tespit ediyorlar. Sonrasında binanın içerisinde onarılabilir boyutta hasar görüyorlarsa, hafif hasarlı binalarda özellikle bina dairelerin içerisine girerek, yine dairelerdeki hane halkından izin isteyerek hanenin içerisinde keşif metraj çalışması yapıyorlar. Ne boyutta bir çatlak var, ne boyutta bir hasar var, işte içerideki boyanın hasarı vesaire, bu hasarlara dair tespitler yapıyorlar. Bunları tamamen GIS tabanlı, CBS tabanlı bir uygulamaya kaydediyorlar ve otomatik olarak çıkan keşif metraj tablosunu da daha sonra hane halklarıyla paylaşacağız ve onlar da o hanenin ne boyutta bir hasarı olduğunu ve nasıl bir şekilde doğru anlamda tedavi edebileceklerini, doğru anlamda onları onarabileceklerini görmüş olacaklar.
Merhabalar, kolay gelsin.
Evleri demirli. Ha. Biz o zamanlar evde demirli. Ha?